Trabzonspor, Trendyol Süper Lig'in on dördüncü haftasında yarın sahasında TÜMOSAN Konyaspor ile karşılaşacak. Papara Park'ta saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak karşılaşmayı hakem Alper Akarsu yönetecek. Ligde, lider Galatasaray'ın dört, ikinci sıradaki Fenerbahçe'nin de üç puan gerisinde yirmi sekiz puanla üç sırada yer alan Bordo Mavililer, rakibini mağlup ederek zirve takibini sürdürmek istiyor. Galatasaray ve Corendon Alanyaspor beraberliklerinin ardından R A M S Başakşehir'i deplasmanda dört ila üç mağlup eden Bordo Mavililer, çıkışını devam ettirmenin mücadelesini verecek. Trabzonspor'da sakatlığı nedeniyle T F F'ye bildirilen listede yer almayan Nwakaeme'nin yanı sıra Visca, Savic ve Folcarelli kadroda yer almayacak.